Öğlenleyin mandaları suya getiriyoruz. Kara suda suya sokuyoruz. Bu sene havalar çok sıcaktı. Hayvanlar şapa da yakalandı. Hani bu kara su biraz olsun yani mandaları serinletiyor. 2 saat suda bekletiyoruz. Hani akşama doğru çıkarıyoruz. Böyle yeşil yerlerde otlatıyoruz hayvanları. 40-45 derece sıcaklık var. Biz de hani dayanamıyoruz. Biz de gölgeliğe gidiyoruz, hayvanları gölgeliğe bırakıyoruz. Mandalar da zaten suya bırakıyoruz. Kara su hani bu mandalar için büyük bir nimettir. Göletler kurumuş, bazı göletler kurumuş. Bir burası kalmış. Allah'tan yani kara su var. Kara su da olmasa hani işleri zordur.